Tansel Bey, aşağı gelmeniz lazım. Bir sıkıntı var.
Canım ben seni sonra arasam olur mu?
Olur tabii. Aa, Tansel.
Söyle canım.
Kerem'i ihmal etme olur mu?
Söylemene gerek var mı? Gözün arkada kalmasın. Seni çok seviyorum sevgilim. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Ne oluyor, ne sıkıntısı?
Uras idmanda sert davranıyor diye idman boksörleri kaçıyor biliyorsunuz. En son bulduğumuz çocuk da bugün ekti bizi.
Yenisini bul, işin ne?
Bulurum, bulurum da Kerem tutturdu ben çıkacağım idman boksörü olarak diye.
Ben sana Kerem sparring bile yapmayacak demedim mi?
Giydi eldivenleri çıktı ringe. Dinletemiyorum ki.
Hoca! Hoca neredesin? Dayak yemezse isilik olacakmış çaylak. Kaşıntısı tuttu galiba.
Kerem, çıkar eldivenleri. İn ringden çabuk, çabuk.
Vallahi hocam ben de aynı şeyi söyledim ama çaylak işte.
Ya Tansel abi bir şey yok bunda. Alt tarafı 3-5 dakika çalışacağız. Yani maksat şampiyon idman yapsın. Değil mi Uraz'cığım?
Vallahi bana uyar. Patron yeter ki okey versin.
2 round sadece. Tatlı sert.
Merak etme hocam, tamam.
Uras, ataksın. Kerem, defansta kal. Yoklama yumrukları istiyorum sadece.
Tamam.
Başlayın. Güzel. Sol.
Kerem ciddi ol.
Sol. Alt sol. Yapıştır. Boşluklardan. İyi çalış. Süper. Güzel. Vur. Sol sol. Sağ sol. İşte bu. İşte bu. Bir daha. Dikkat et.
Kerem ne yapıyorsun?
Boks. Ne yapıyorsun lan sen? Hani defansta kalacaktın lan?
Sol. Boşluğuna doğru. İşte bu. Yapıştır. Vur. Süper. Harika.
Durdur şunları. Durdur dedim. Gir oraya.
Geç. Uras geç. Uras geç.
Uras. Kerem.
Hani defansta kalacaktın lan?
Ne oldu şampiyon? Krokiye mi düştün?
Sen merak etme. Alacağım ben senin aklını.
Kerem. Çıkar eldivenleri odama gel. Hemen.
Tanem nereye götüreyim seni? Ne yapmak istersin bugün?
Hastane.
Hastaneye mi? Neden? Güneş bir şey mi oldu? Kötü müsün?
Yok, iyiyim. Bir şeyim yok. Sadece hastaneye gitmek istiyorum.
Tamam. Gel hadi gidelim.
Kapıyı kapat, otur. Şu haline bak.
Sıkıntı yok.
Kerem, seni çok seviyorum, kıymet veriyorum ama sen şansını zorluyorsun. Hevesin kırılmasın diye izin verdim. Düşman gibi saldırdın Uraz'a.
Ya Uraz benim umurumda bile değil abi. Beni Kafkas'la aynı ringe çıkar. En yakın arkadaşının, babamın intikamını alayım o heriften.
Öyle bir maç olmayacak Kerem. Kafkas'ı da çıkarat kafandan unut. Tamam mı? O herif geldiği gibi memleketine geri dönecek. Hayatımızdan çıkıp gidecek.
Neden bu kadar çekiniyorsun abi? Ne var bu Kafkas denen herifte?
Ben kimseden çekinmiyorum Kerem. Babanın emanetlerine sahip çıkmaya çalışıyorum.
Ne emanet abi? Dedem yaşayan bir ölü. Babaannem sakinleştiricilerle ayakta duruyor. Ben 7 yıldır aynı kabusla boğuşuyorum. Ya babamın köşesindeki emektarları bile dağılıp gitti. Akif abi, Süleyman amca, İrfan abi. Neredeler? Ya şu duvara çerçeveletip astığın kanlı şorttan başka ne kaldı elimizde? Bu adam bizden sadece babamı almadı abi. Elimizde ne varsa hepsini aldı.
Sen kaldın Kerem, sen kaldın. Babanın en önemli, en kıymetli emaneti sensin. Seni ateşe atamam. Söz dinle. Unut maçı falan.
Anlaşıldı abi. Ben kendime başka bir organizatör bulurum. Yıllar sonra ringe çıkan Kafkas'la Necdet Suphi'nin oğlu. Büyük gösteri. Aklı olan hiçbir organizatör kaçırmaz bu fırsatı.
Benim iznim olmadan bu camiada kılını bile kıpırdatamazsın Kerem.
Madem bu camiada bu kadar güçlüydün abi, babamı öldüren adama gerekeni yapsaydın. O zaman Kafkas böyle elini kolunu sallayarak hayatımıza giremezdi. Değil mi?
Eldiven kullananlar aklını kullananlar anlayamazlar Kerem. Her şeyin bir zamanı var.
Güneş, ablacığım bak doğruyu söyle. İyisin değil mi gerçekten?
İyiyim dedim ya, bir şeyim yok.
E neden gelmek istedin o zaman buraya? Yol boyu bir şey de söylemedin.
Söyleseydim gelmezdin ki. Doktor ablayla konuşacağım ben. Çok önemli bir şey. Aa bak orada.
Güneş?
Al.
Ne bu?
Babamın şampiyonluk kemeri.
Niye getirdin bunu bana?
Burada babamın bağıran bir abi vardı ya. O ölen boksör amcanın oğluymuş o. Onun olsun bu kemer. Bir daha da babama katil demesin. Benim babam katil değil, şampiyon. Yaman dede dedi ki, babamın hiçbir suçu yokmuş. Boksörler birbirlerine vururlar ki zaten. Abin de babamı vurmuş, izi bile duruyor kaşında. Yanlışlıkla ölmüş abin. Allah öyle istemiş. Öyle dedi Yaman dede. Benim annem de öldü. Ölmek kötü bir şey değil ki. Kumru olursun ölünce. Senin abin de kumru olmuştur, üzülme. Ben arkadaşlarına haber verdim. Belki abine de selam götürürler. Hadi gidelim Neslihan abla.
Tamam.